Pembe! Kızancıklar! Üf, nereye gitti be bunlar? Çocuklar!
Neredeyiz?
Bilmeyim.
Senden ötürü kaybolduk. Yanlış yerden götürdün.
Ben bilmeydim ki yanlış yoldan götüreyim.
Budala.
Ne dedin?
Dönelim dedim.
Ama ne güzel gezeydik.
Nevreste kızacağım ama.
İyi madem dönelim. Da nereden dönelim?
Buradan.
Yok yok. Oradan değil. Te buradan dönelim.
Da bir kere göster.
Te buradan.
Hey.
Ama ben oradan demedim.
Bilim onun için tersinesine gideyim.
Ama...
Her tarafı aradım. Yoklar.
Yüzbaşım, bilirsiniz siz sayarım. Hocamsınız. Ancak kesin emir var. Hiçbir şey yapmam mümkün değil.
Bu kadar mühim bir mesele olmasa senden bunu istemezdim Nihat. Yukarıdaki adam Vahide'nin babası. Pürsüçan'dan buraya kadar yürüdü. Üstelik yaralı. Yanındaki genç de nişanlısı.
Buna izin verirsem paşa bana da büyük ceza verir. İftar vakti el ayak çekilince bir iki kişi içeri sokabilirim yüzbaşım.
Sağ ol Nihat.
Emine Hanım.
Buyur.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Sen bizim kızçeleri gördün mü?
Hayır, görmedim.
Görmedin mi?
Görmedim. Görmedim.
Tüh, yazık, nasıl hiçbir yerden ses çıkarmaylar.
Nereye gitti bu çocuklar? Nereye gitti?
Kızçeler!
Komşu gelin. Hayırlı günler komşu. Kusura bakma. Meyrem'in hem Fatma'nın o küçük çocuklarını gördün mü Allah aşkına bir yerde?
Görmedim.
Yok ha.
Görmedin ha. Tüh yazık.
Ay bak görürsen haber ver.
Peki.
Haydi.
Kızlar! Aşağıdaki ovada kız. Kızçeler!
Remzi Hanım.
Buyurun.
Kolay gelsin be canım bak. Meyrem'in hem Fatma'nın o küçük çocuklarını görmeyesin.
Hiç görmedim.
Ha. Yok ha.
Yok.
Ah ah. Görürsen bir türlü bir haber gönder.
Tamam.
Hadi. Hadi kızım.
Oldu. Hiçbir yerde yoktu.
Hem her yere baktık. Hem ben bilmiyorum daha nereye bakalım.
Kariler, rica ederim sakin olun, yavaş olun. Çocuk onlar be. Hava kararınca bakarsınız toparlanırlar gelirler evlerine.
Zarife! Duyay mısın beni? Zarife! Kızancıklar hem kızçeleri bulamayız sabahtan beri. Er bir tarafa baktık, herkese sorduk. Güren duyan olmamış. Zarife! Biliyor musun neredeler? Sana söylediler mi neredeler? Zarife duyay mısın? Sana söylediler mi deyim Zarife?
Abla, aç kapıyı. Bilim nerededir kızçeler.
Allah'ım ben şimdi delireceğim. Ne oldu bunlara böyle? Sakin olun Meryem abla, sakin olun. Nasıl sakin olam? Nasıl olam? Başlarına fena bir şey geldi bunların. Yoksa çoktan lazım midir dünsünler.
Kız Meyrem, dört bir yanda arayacağız, tarayacağız, bulacağız elbet be kızım. Aman sakin ol, delirtme hepimizi.
Sıkılmayın be o kadar çocuk bunlar be. Oyuna dalmıştırlar, unutulmuşturlar.
Ne oyunu ablacığım, oyun mu olur bu vakite ka? Yok, kesin bir şey olmuştu Teta, şuradan istedim ben.
Allah'ım. Ey güzel Allah'ım. Allah'ım sen benim sabrımı ölçeysin. Ben sana ne kadar günah işledim ki sen istesin bana bunları çektiresin. Ey Allah'ım. Ben kime ne yalan söyledim ki kızçelerim bana yalan söylesin hem arkamdan vursun diyeceğiz.
Fatma şimdi.
Ben ne günah işledim ki benim vahidimi elimden aldı. Ey Allah. Sen istemişsin benim kocamı da alasın. Hani sen dagına göre kar verirdin. Ben dag mıyım? Ben salt bir anayım. Şimdi istersin kızçelerimi de alasın öyle mi? Ben
Allah.
Kız Feride, çabuk git koş su getir su. Koş bir bardak su getir çabuk su. Aman kız kendine gel Fatma.
Kızçelerim.
Feride kız.
Ben sabah kızçelere bir masal anlattım. Anne sen hep bize anlatırdın ya ana. Pelister Dağı'nın eteğindeki dilek çiçeğini anlattım. Sanırım ki gittiler onu arasınlar.
İşte geldik. Karanlık oldu, ben korkam. Buraya kadar geldik, gireceğiz. Ya ormanda vahşi hayvanlar varsa? Vahşi mi? Kurt, çıyan, yılan varsa? Olabilir. Girmeyelim o zaman. Buraya kadar geldik o çiçeği bulmak için. Haydi girelim. El ele tutunun.
İftara ne kadar kaldı? Birazdan top atılır.
Paşa Hazretleri! Mazhar Paşa Hazretleri!
Kızın oğlumu öldürmeye kalktı. Hala ne yüzle karşıma çıkıyorsun?
Aman Paşa Hazretleri, sana diyeceklerim var. Dinleyin beni. Dinle beni dedim.
Bırak. Ne yaparsınız? Kendisi yaralıdır. Hem biliyor musunuz? Kendisi kara kalpaklı Oli. Bizi çeteden kurtardı kendisi. Ne yaparsınız?
Beni dinleyene kadar burada bekleyeceğim Paşa Hazretleri. Bekleyeceğim burada. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim.